Zeynep Gürcanlı, Sorular sorular. Taksim'de gerçekleşen bombalı terör saldırısı hemen ardından Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Suriye ve Irak'a yönelik başlattığı Pençe Kılıç adlı hava harekatı, terörden çok çeken Türkiye tam biraz rahatlamışken 2023 seçimlerine sadece aylar kala yeniden terör kıskacına mı giriyor? İlk ve en önemli soru bu. Çünkü herkesin aklında 2015'te iki seçim arasında yaşanan o kanlı terör dalgası var. Ancak bu kritik dönemde sorular bundan ibaret değil elbette. 20 Kasım 2022'de gerçekleşen hava harekatıyla hem Irak'taki PKK terör örgütü hem de Suriye'nin kuzeyindeki PKK'nın uzantısı PYD kontrolündeki bölgelerin vurulması akıllara hava sahası meselesini getirdi. Malum Irak hava sahası büyük ölçüde ABD tarafından kontrol ediliyor. Suriye'de ise Fırat'ın doğusunda hava sahası ABD'nin, batısında ise büyük ölçüde Rusya'nın kontrolünde. Türkiye daha önce Irak'taki terör mevzilerine yönelik pençe operasyonlarında savaş uçaklarını ABD ile koordinasyon sağlayarak kullanmıştı. Ancak Suriye'ye son dönemde yapılan operasyonlar büyük ölçüde sınırdan açılan topçu ateşi ve insansız hava araçlarıyla gerçekleştirilmişti. Pençe Kılıç adı verilen bu son operasyonda Türk savaş uçaklarının Suriye'deki terör mevzilerini de vurmuş olmaları, ABD ve Rusya Suriye'de hava sahasını Türk uçaklarına açtı mı sorusunu gündeme getirdi. Bu soru Türk yetkililer tarafından net olarak hiç yanıtlanmadı. Sızan ilk bilgiler Türk savaş uçaklarının Irak'ın derinliklerine kadar girerek terör mevzilerini bombalarken Suriye hava sahasına girmedikleri yönündeydi. Bilgiler savaş uçaklarının Suriye'de sınırın hemen güneyinde kalan teröristlerini Türkiye tarafından bombaladıkları yönündeydi. Bu soru doğrudan Cumhurbaşkanı Erdoğan'a soruldu. Doha dönüşü uçakta sorulan bu yöndeki soruya net bir yanıt vermekten kaçındı. Erdoğan sadece burada varlık gösteren ülkelerle biz diplomatik ilişkilerimizi yaparak adımlarımızı ona göre attık ve atıyoruz demekle yetindi. Bir başka ilginç nokta operasyonun adı ile ilgili. Pençe Operasyonları serisi bugüne kadar hep Irak'taki teröristlerine yönelik yapılmıştı. İlk kez Pençe Kılıç Operasyonu'yla Suriye'nin kuzeyi de vuruldu. Yine de operasyona Pençe Ön adının verilmiş olması savaş uçaklarının Irak hava sahasına girdiklerini ancak Suriye'yi Türk sınırlarından vurmuş olabileceklerini akla getirdi. Türkiye'nin ABD ile operasyon öncesi koordinasyon yapıldığına ilişkin en somut gösterge ise ABD'nin Erbil Başkonsolosluğu'nun Pençe Kılıç'ın başlamasından sadece saatler önce Amerikan vatandaşları için yayınladığı bir uyarı mesajı oldu. Konsolosluk uyarı mesajında gerçi açık kaynaklardan edinilen bilgiye göre olası bir Türk operasyonundan bahsedildi.
Ancak mesajın zamanlaması ve öncesinde Türk yetkililerinin sınır ötesi operasyon konusunda herhangi bir açıklama yapmamış olmaları açık kaynakların ne oldukları sorusunda gündeme taşıdı. Pençe Kılıç Operasyonu konusunda yanıtlanmamış bir başka soruysa operasyonun İran'la da koordine edilip edilmediği konusunda. İran, Pençe Kılıç Operasyonu neredeyse aynı saatlerde Erbil ve Süleymaniye yakınlarındaki PKK terör örgütünün İran'da faaliyet gösteren kolu PJAK mevzilerini insansız hava araçlarıyla vurdu. Türkiye'nin de aynı bölgede aynı saatlerde PKK terör örgütünü vurmuş olması akla Tahran-Ankara koordinasyonunu getirdi. Bir başka ilginç nokta, ABD yönetiminin aynı dönemde Irak'a yönelik gerçekleştirilen Türk ve İran operasyonları konusunda çok farklı tutum alması oldu. Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Konseyi Stratejik İletişim Direktörü John Kirby, Türkiye güneyinde meşru terör tehdidi sebebiyle muzdarip olmayı sürdürüyor. Tabii ki her türlü kendilerini ve vatandaşlarını savunma hakları var ifadesini kullandı. Oysa İran'ın aynı bölgede gerçekleştirdiği operasyona Washington'ın tepkisi çok sert oldu. ABD ordusunun Orta Doğu'daki operasyonlarından sorumlu CENTCOM'un komutanı General Michael Kurilla yaptığı yazılı açıklamada İran'ın operasyonunu yasa dışı olarak tanımladı ve sert ifadelerle kınadı. General Kurilla, İran'ın Erbil yakınlarında gerçekleştirdiği operasyonu kınıyoruz. Bu hedef ayırt etmeden yapılan ve yasa dışı saldırılar sivilleri tehlikeye atıyor. Irak'ın toprak bütünlüğünü hiçe sayıyor, Orta Doğu ve Irak'ın zor kazanılmış istikrarına zarar veriyor ifadesini kullandı. Sorular bu kadar da değil. Fırat'ın doğusunu kontrol eden PKK uzantısı PYD-YPG'ye tırlar dolusu silah ve mühimmat gönderen, PYD-YPG militanlarına askeri eğitim veren ABD yönetiminin Türkiye'nin bu bölgeye düzenlediği hava operasyonunu bu kadar anlayışla karşılaması da neden sorusunu akla getirmiyor değil. Yanıt olarak ilk akla gelense Kasım sonunda gerçekleşecek NATO toplantısı. ABD, Finlandiya ve İsveç'in NATO'ya resmen katılımını çok istiyor. Bu ülkelerin üyeliğinin önündeki tek engelse Türkiye'nin onayı. Zeynep Gürcanlı.